Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. A'udhu bike nadille ve dal ev zille ve zalle ve zlime ve zleme vechele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Saffat suresinin 75. ayet-i kerimesine geldik. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın tufandan kurtulması. Nuh Aleyhisselam biliyorsunuz 950 sene peygamberlik yapmış ve bunun sonucunda kavminin iman etmeyeceğini Allah Celle Celaluhu vahyettikten sonra Allah Celle Celaluhu'ya dua etmiş. Ya Rabbim bunların soyunu kurut diye. Çünkü bunlar kendisinden sonra iyi bir nesil, Müslüman bir nesil yetiştirmeyecekler. Her doğan kafirleştiriyorlar, her doğanı kafir yapıyorlar diyerek onlara beddua etmiş. 75. ayet. Hiç şüphesiz ki Nuh bize seslenmişti. Biz dualara en güzel şekilde icabet edenleriz. Biz onu ve ailesini büyük bir felaketten kurtardık. 77-78. ayet. Tufandan sonra onun zürriyetini yeryüzünde kalanlardan kıldık. Biz onu güzel hatıralarla sonraki nesillere taşıdık. Tüm alemler içinde Nuh'a selam olsun. Hiç şüphesiz ki güzel davranışlar sergileyenleri bu şekilde ödüllendiririz. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Diğerlerini de suda boğduk. Açıklama bölümü. Hazreti Nuh Aleyhisselam kavminden ümidini tamamen kesince Rabbinden kendisini kurtarmasını istedi. Rabbi de onun duasına icabet etti. Onu ve iman edenleri bir gemiyle kurtardı. İman etmeyenleri ise tufanla helak etti. İkincisi, Nuh Aleyhisselam sonradan gelen nesiller içinde hep hayırla yad edildi. Zira o sabırlı, gayretli, azimli ve Allah'ın emirlerine icabet eden bir peygamberdi. Hz. İbrahim Aleyhisselam kavmiyle mücadelesi ve putları kırması. Nuh'un yolunu takip edenlerden biri de İbrahim'di. O Rabbine tertemiz bir kalple geldi. İbrahim bir seferinde babasına ve kavmine sordu. Siz neye ibadet ediyorsunuz? Allah'ın dışında başka ilahlar mı uydurmak istiyorsunuz? Peki alemlerin Rabbine vereceğiniz hesabı düşünüyor musunuz? Sonra İbrahim yıldızlara bir göz attı ve ben hastayım dedi. Onlar İbrahim'in yanından uzaklaşıp gittiler. İbrahim onların sözde tanrılarıyla baş başa kaldı. Onlara dedi ki, yemeyecek misiniz? Niçin konuşmuyorsunuz? Sonra tüm gücüyle onlara bir darbe indirdi.
Kavmi koşarak onun yanına geldi. İbrahim dedi ki, yoksa kendi ellerinizle yonttuklarınıza mı ibadet ediyorsunuz? Halbuki sizi de yaptıklarınızı da Allah yarattı. Onlar onu göz altında tutmak için bir yapı inşa edin, sonra da onu ateşe atın dediler. Onlar ona tuzak kurmak istediler fakat biz onları alaşağı ettik. İbrahim Aleyhisselam, ben Rabbime doğru gideceğim, o bana bir yol gösterir diyerek oradan ayrıldı. Açıklama bölümü: İbrahim Aleyhisselam putperest bir şehirde, bir mahallede ve putperest bir ailede büyüdü. Fakat tüm bu sebepler onun tevhidi bulmasını engellemedi. İkincisi, İbrahim Aleyhisselam kavmine şirk inancıyla ilgili bazı sorular yöneltti ama onları düşünmeye amacı onları düşünmeye sevk etmekti. Fakat kavmi düşünmeyi uzun zamandır terk etmişti. Onlar eskilerin düşündükleriyle yetiniyor ve atalarının sapkın yolundan gidiyorlardı. Üçüncüsü, putperestler İbrahim Aleyhisselam'ı ibretlik bir cezaya çarptırmak istediler. Bunun için büyük bir ateş yaktılar ve İbrahim'i onun içine attılar. Fakat ateşin sahibi olan Allah ateşe yakma iznini vermedi. İbrahim Aleyhisselam ateşin içinde yanmadı. Allah onu putperestlerin şerrinden korudu. Onlar bu durum karşısında şaşırdılar. Ona zarar veremeyeceklerini anladıklarından İbrahim Aleyhisselam'ı serbest bıraktılar. İbrahim Aleyhisselam Rabbim bana bir yol gösterecektir diyerek şehirden ayrıldı. Filistin tarafına yapıyor? Bir yolculuk, bir hicret yapıyor. Kendisi, hanımı ve Lut Aleyhisselam'la beraber. İbrahim'in oğlu İsmail'i Rabbine adaması. İbrahim dedi ki, Rabbim bana salihlerden bir çocuk nasip et. Biz de onu uslu bir çocukla müjdeledik. Oğlu kendisiyle iş yapacak güce ulaşınca İbrahim ona, yavrucuğum ben rüyamda seni Allah için kurban ettiğimi görüyorum. Bir düşün, sen nasıl görüyorsun dedi. Oğlu, babacığım sana verilen emri yerine getir. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. 103. ayet. İkisi de Allah'ın emrine teslimiyet gösterdi. İbrahim Aleyhisselam onu yüzü koyun yere yatırdı. Bu esnada biz, ey İbrahim sen rüyanı doğruladın diyerek ona seslendik. Hiç şüphesiz ki güzel davranışlar sergileyenleri bu şekilde ödüllendiririz. Hiç şüphesiz ki bu apaçık bir imtihandı. Biz onun oğluna bedel olarak büyük bir koçu kurban etmesi için bağışladık. Biz onu güzel hatıralarla sonraki nesillere taşıdık. İbrahim'e selam olsun.
Biz güzel davranışlar sergileyenleri bu şekilde ödüllendiririz. Çünkü İbrahim bizim mümin kullarımızdandı. Biz ona salihlerden biri olan İshak'ı nebi olarak müjdeledik. Biz ona ve oğlu İshak'a bereket ihsan eyledik. Onların neslinden güzel davranış sergileyen de nefsine açık bir şekilde zulmeden de çıktı. Açıklama bölümü: Peygamberlerin rüyaları da vahiydir. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'dan oğlu İsmail'i kurban etmesi istemişti. İbrahim Aleyhisselam bu rüyasını oğlu İsmail'e anlattı. Oğlu ona tam bir teslimiyet gösterdi ve sana emredilen emri yerine getir dedi. İkincisi, Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı sınamak için ondan oğlunu kurban etmesi istemişti. Onun tam bir teslimiyet içinde olduğunu tüm insanlara gösterecekti. Zira İbrahim Aleyhisselam Allah'ın bir dediğini iki etmeyen ve onun hiçbir emrinden kaçmayan biriydi. Oğlunu kurban etmek istemesi de onun teslimiyetinin delilidir. Aynı şekilde oğlu İsmail de tam bir teslimiyet içindeydi. Hiç düşünmeden sana verilen emri yerine getir, beni inşallah sabredenlerden bulacaksın dedi. Üçüncüsü, İbrahim Aleyhisselam da oğlu İsmail de bu imtihandan başarıyla çıktı. İkisi de tam bir teslimiyet gösterdi. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam teslimiyetini tüm insanlığa gösterdi ve oğlunun yerine kesmesi için ona büyük bir kurban bağışladı. Hz. Musa'ya ve Harun'a da selam olsun. Biz Musa'ya ve Harun'a lütufta bulunduk. Onları ve kavimlerini büyük bir sıkıntıdan kurtardık. Onlara yardım ettik. Böylece düşmanlarına üstün geldiler. Biz onlara açık ve anlaşılır bir kitap olan Tevrat'ı verdik ve onlara dosdoğru yolu gösterdik. Biz onları güzel hatıralarla sonraki nesillere taşıdık. Musa'ya da Harun'a da selam olsun. Hiç şüphesiz ki güzel davranışlar sergileyenleri bu şekilde ödüllendiririz. Çünkü ikisi de bizim mümin kullarımızdandı. Açıklama bölümü: Musa ve Harun aleyhisselam Allah'ın birçok ikramına mazhar oldular. Onların elleriyle birçok mucize gerçekleşti ve onlar Allah'ın izniyle Firavun'un saltanatına son verdiler. Onlar yıllarca yılmadan Firavun'la onun kavmiyle mücadele ettiler, sabrettiler ve sabırlarının karşılığını aldılar. Onlar da gelecek nesillerde hayırla yad edildiler. Hz. İlyas'ın mücadelesinden bir sahne. Hiç şüphesiz ki İlyas da Resullerden biridir. Kavmine dedi ki, Allah'tan korkmayacak mısınız? Yaratıcıların en güzel olan Allah'ı bırakıp Baal putuna mı tapıyorsunuz? Halbuki Allah sizin ve önceki atalarınızın tek Rabbidir.
127. ayet. Onlar ise onu yalanladılar. Bu nedenle onlar huzurumuza yaka paça getirileceklerdir. Allah'ın ihlaslı kulları bunun dışındadır. Biz İlyas'ı da güzel hatıralarla sonraki nesillere taşıdık. İlyas'ine selam olsun. Hiç şüphesiz ki güzel davranışlar sergileyenleri bu şekilde ödüllendiririz. Çünkü o da bizim mümin kullarımızdandı. Açıklama bölümü. Hz. İlyas'ın kavmi Baal isimli bir puta tapmaktaydı. Hz. İlyas kavmini tek olan Allah'a davet etti. Fakat onlar onu yalanladılar. Putlarını terk etmek istemediler. Her şeyi en güzel şekilde yaratan Allah'ı bırakıp hiçbir şey yaratamayan, bilakis kendi elleriyle yaptıkları tahtadan veya taştan heykellere tapmaya başladılar. Tabi İlyas Aleyhisselam'ın yaşadığı bölge anlaşıldığına göre onun yaşadığı bölge Lübnan bölgesi. Orada Ba'lebek diye de bir şehir var. Muhtemelen buna nispeten böyle bir isim verilmiş o şehre. İlyas Aleyhisselam da o bölgede yaşamış. Lut Aleyhisselam'ın kötü ameller işleyen kavminden kurtulması. Hiç şüphesiz ki Lut da Resullerden biridir. Geride kalanlardan olmasını takdir ettiğimiz yaşlı karısı hariç biz onu ve ailesinin hepsini kurtardık. Sonra da diğerlerini yerle bir ettik. Halbuki sizler sabah ve akşam onların topraklarından geçiyorsunuz. Aklınızı hiç kullanmıyor musunuz? Hz. Yunus'un kavminden ayrılması ve bir balinanın onu yutması. Hiç şüphesiz ki Yunus da Resullerden biridir. O ağzına kadar dolu bir gemiye binip kaçmıştı. Gemiden kimin atılacağına dair çekilen kuraya katıldı ve kurada kaybedenlerden oldu. Gemiden denize atlar atlamaz bir balina onu yuttu. Yunus o an kendisini kınıyordu. Yunus eğer Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı herkesin yeniden dirileceği güne kadar onun midesinde kalırdı. Sonra biz onu ıssız bir sahile attık. O hasta düşmüştü. İyileşmesi ve üzerini örtmesi için onun yanında kabak bitkisinden çıkardık. Sonra onu nüfusu 100.000'in üzerinde olan bir şehre Resul olarak gönderdik. Onlar iman ettiler. Biz de bir süreliğine daha onları dünya nimetleriyle yararlandırdık. Açıklama bölümü. Hazreti Yunus kavminin üzerine gelen azabı görünce azaba yakalanmamak için şehri terk etti ve ağzına kadar yükle ve insanla dolu bir gemiye bindi. Fakat şehirden çıkması için Allah'tan izin gelmemişti. Bu nedenle Allah-u Teala onu bir imtihandan geçirdi. Hazreti Yunus'un bindiği gemi büyük bir fırtınaya yakalandı. İnsanlar geminin yükünü hafifletmek için fazla yükleri attılar. Sonra kendi aralarında kura çektiler. Kurada adı çıkanlar denize atılacaktı. Yunus Aleyhisselam'ın adı kurada çıkınca kendisini gemiden attılar.
İkincisi, Yunus Aleyhisselam denize atlar atlamaz büyük bir balina geldi ve onu bir lokma gibi yuttu. Fakat onu sindirmedi. Yunus Aleyhisselam kavmine gelen azaba yakalanmamak için kaçmıştı. Fakat bir azaptan kaçmış, başka bir azaba yakalanmıştı. Çaresizdi, yapayalnızdı, pişmandı, yorgundu ve karanlıkların içindeydi. Hatasını anladı ve Rabbinden af diledi. Rabbi onu affetti ve onu tek parça halinde bir kıyıya bıraktı. Yunus Aleyhisselam kıyıdaydı ama hasta ve bitkindi. Rabbi ona şifa vermesi, onu yaralarını sarması ve ona gıda olması için orada bir tür kabak bitkisi yeşertti. Onu orada tedavi ettikten sonra nüfusu 100.000'den fazla olan bir şehre Resul olarak gönderdi. Tabi bu şehir Efendimiz Aleyhisselam ifadesiyle Ninova. Şimdi Irak'ın içerisinde yer alan bir şehir. Yani şu anda da halen o Ninova şehri baki, halen şehir olarak artık şehir mi kasaba mı ya da ilçe mi, ama Ninova diye bir yer var Irak'ta. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gittiğinde Taif dönüşünde Addas diye biriyle karşılaşır ve ona sen nerelisin der. O da ben Ninovalıyım der. Efendimiz Aleyhisselam der ki sen kardeşim Yunus'un memleketindensin diyerek Efendimiz Aleyhisselam orada Yunus Aleyhisselam'ın nereli olduğunda bize öğretmiş olur. Allahu Teala'dan izin almadan çıktığından dolayı Allahu Teala Yunus Aleyhisselam'a böyle bir imtihana verdi. Ama Yunus Aleyhisselam la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek ne yapmıştır? Bu sıkıntıdan kurtulmuştur. Ne demişti Yunus Aleyhisselam? Senden başka ilah yoktur. Sen tüm kusurlarda münezzehsin. Ben senden izin almadan şehirden çıkarak haksızlık edenlerden oldum. Enbiya suresinin 87. ayet-i kerimesi. Müşriklerin melekler hakkındaki iftiraları. Ey Muhammed Aleyhisselam, onlara sor. Kızlar Rabbinin, oğullar kendilerinin mi? Yoksa biz melekleri yarattığımızda onlar buna şahit miydiler? Haberin olsun ki onlar yalandan Allah çocuk sahibi oldu diyorlar. Onlar kesinlikle yalan söylüyorlar. Allah kızları oğullara mı tercih etti? Size ne oluyor? Ne biçim hüküm veriyorsunuz? Öğüt almayacak mısınız? Yoksa elinizde kesin bir belge mi var? Doğru söylüyorsanız getirin yazılı belgenizi. Onlar Allah'la cinler arasında nesep bağı uydurdular. Halbuki cinler kendilerinin Allah'ın huzuruna getirileceklerini çok iyi biliyorlar. Allah-u Teala onların tüm yakıştırmalarından münezzehtir. Allah'ın ihlasa ermiş kulları tüm bu yakıştırmalardan uzak dururlar. Ey müşrikler! Sizler ve ibadet ettikleriniz cehenneme girecek olan kişinin dışında hiç kimseyi Allah'ın dininden saptıramazsınız. Melekler dediler ki, her birimizin Allah'ın yanında belli bir makamı vardır. Bizler sıra halinde onun emirlerini bekleriz ve hepimiz onu tesbih ederiz.
Kapanış bölümü Resulullah Aleyhisselam'a teselli ve tavsiye. Halbuki müşrikler daha önce şöyle diyorlardı: Eğer önceki milletlerin kitabından bizde de olsaydı biz kesinlikle Allah'ın ihlaslı kullarından olurduk. Fakat kendilerine Kur'an gelince onu inkar ettiler. Bunun cezasını yakında öğrenecekler. Hiç şüphesiz ki risaletle görevlendirilen kullarımız için önceden şu sözümüz geçmişti. Onlar kesinlikle muzaffer olacaklar ve bizim ordumuz kesinlikle galip gelecektir. Onlar kesinlikle muzaffer olacaklar ve bizim ordumuz kesinlikle galip gelecektir. Ey Muhammed Aleyhisselam, bir süreliğine onlardan yüz çevir. Onlara azabı göster. Zaten kendileri de görecekler. Onlar azabımızın alelacele gelmesini mi istiyorlar? Halbuki azabımız onların sahasına girdiğinde kendilerine uyarı yapılanların sabahı çok kötü bir sabah olur. Bir süreliğine onlardan yüz çevir. Onlara azabı göster. Zaten kendileri de görecekler. İzzetin sahibi olan Rabbin onların tüm yakıştırmalarından münezzehtir. Resullerin hepsine selam olsun ve alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Bu şekilde Saffat suresini bitirmiş olduk. Bizim genelde Subhane Rabbike Rabbil İzzeti Amme Yasifun ve Selamun Alel Murselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimiz işte o üç tane ayet bu surenin son kısmında geçiyor. Rabbim okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı, aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.